Sevgili gönüllüler, bugün de canla başla sahadayız. Gönüllerimizin destekleriyle geçtiğimiz günlerde paylaşımını yaptığımız Mehmet ve kardeşlerinin beyaz eşya ihtiyaçlarını, küçük ev eşyası ihtiyaçlarını, mobilya ihtiyaçlarını, yatak ihtiyaçlarını, her şeyi karşılayacağız. Biliyorsunuz kira desteği sağlamıştık, bakkal borçlarını kapatmıştık. Mehmet'e ve kardeşlerine öğrenim hayatları boyunca da eğitim bursu desteği sağlayacağız. Mücadelemiz bugün de devam ediyor. Evet, çok şükür bugün de sahadayız. Bir ailemize daha inşallah umut olacağız. Alalım mı? Tahir nasıl gidiyor Tahir?
İyi gidiyor abi. Devam. Koşturmaya devam.
Devam. Ha, iyilikte yarışmaya devam.
Aynen abi.
Güzelmiş abi.
Neymiş?
Güzel, eline sağlık.
Tahir abi sana kötü mal getirir mi ya? Bak Tahir abim var ya, onlarca aileye ürün götürdü. Bir tane böyle kötü bir şey yorum almadık. Kötü bir geri bildirim almadık. Hepsi kalite. Dolap boş ama biz e, aileye nakit destek verdik. Onlar inşallah dolabı dolduracaklar.
İşin kralı abi.
İşin kralı değil mi? Vakkosu, vakkosu. Bu işin vakkosu. Beyaz eşyada Tahir'den başkasını tanımam.
Mehmet yine. Onları sakla, tamam mı Mehmet?
Tahir.
Sahadayız yine Ersin abi.
Her zaman sağ İyiliğe devam.
Devam.
Desteklerini esirgemeyen gönüllerimize, bu aileye umut olmamızı sağlayan Amerika'daki gönüllümüze ismini bize saklı. Almanya'dan Göksel Saygı'ya, Nilgün Şenel'e, Meral Hanım'a, Meral Akgün'e ve isimleri bize saklı olan tüm gönüllerimize teşekkür ediyoruz. Aileye şimdi beyaz eşyalar, küçük eşyalar geldi. Diğer eşyalar da birkaç gün inşallah gelecek. Ailenin hemen hemen her şeyini karşılamış bulunuyoruz. Gücümüz buna yetti.
Başka bir şey?
Al.
Tamamdır.
Gidelim Ersin abi.
Haydi ama.
Görüşürüz Ersin abi.
Abi, şey yapmadın mı?
Abi.
E tamam işte abi.